Vay seni Gümüşhane, vermedin bana yarı. Vay seni Gümüşhane, vermedin bana yarı. Bak daha gelir miyim da ziganadan yukarı? Bak daha gelir miyim ziganadan yukarı? Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda gördüm, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda gördüm, ne böyle ayrılıklar. Karşı berilseler de dertlerimi bilseler. Karşı berilseler de dertlerimi bilseler. O kız öldü deseler, evlendi demeseler. O kız öldü deseler de evlendi demeseler. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda gördüm, ne böyle ayrılıklar. Oy derede balıklar ettim sevdalıklar. Ne böyle sevda gördüm, ne böyle ayrılıklar. Evet, bu kadar.